T R iki T V ekranları Ankara stüdyolarından merhaba sevgili seyirciler. on iki Kasım Perşembe bugün sabah haberleriyle karşınızdayım. Akşam gazetesinden haberlerle haber turumuza başlıyoruz. Başkan Erdoğan'dan A B D seçimi sonrasında yeni dönem hakkında mesajlar geldi. Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne, evet Avrupa Birliği'ne, yine Arap ülkelerine ve ekonomi dünyasına çok önemli mesajlarda bulundu. Amerika'daki seçimlerin ardından bölgemizde ortaya çıkan belirsizliği ortadan kaldırmak için diplomasi ve uzlaşma kanallarının sonuna kadar açılması şarttır dedi Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik. Arap ülkelerine şöyle konuştu. Halkların kardeş, haklarını kardeş, kendilerini dost gördüğümüz tüm bölge devletleriyle yeni dönemi birlikte kurmak istiyoruz. Kim, kimseye karşı ön yargımız, husumetimiz yok. Avrupa Birliği'ne şöyle seslendi. Doğu Akdeniz'de Yunan ve Rum tarafının şımartılmasından vazgeçilmesi halinde hakkaniyete dayalı bir anlaşma mümkündür. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin krizin anahtarı da budur. Ekonomi dünyasına ise şöyle seslendi. Güven ve kredibilite kazanımına daha fazla odaklanacak, ülke risk primini düşüreceğiz. Uluslararası yatırımcılara potansiyelimizi bizzat anlatacağız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yargı ve ekonomide yapısal reformlar geliyor. Kabine yazarlar değil, millet isterse değişir. Masa başında yapılan haberlerle kabinenin değişeceğini söyleyenlere karşı sert bir çağrıda bulundu. Medyayı da bu konuda ağır bir dille eleştirdi. Rusya ile birlikte ortak barış gücü içindeyiz açıklamasında bulundu. Döviz ve altın düştü, borsa rekor kırdı. Biliyorsunuz Berat Albayrak'ın istifasının ardından yerine Lütfi Elvan getirildi ve ekonomide güzel gelişmeler yaşandı bir anlamda. Ekonomiye yönelik yeni dönem mesajları dövizin ve altının ateşini düşürdü. Başkan Erdoğan'ın ekonomideki yeni dönem açıklamaları sonrası borsa rekor tazelerken dolar ve altın sert bir şekilde düştü. Döviz kurunda da sert düşüşler yaşandı. Dolar yedi nokta seksen yediye, Euro dokuz nokta otuz dörde geriledi. Gram altında dört yüz yetmiş dokuz T L'ye indi. yüz yirmi üç puan gerileyen ülkeler Risk primi de dört yüz beş puanla Mart'tan beri en düşük seviyeyi gördü. Ekonomide aslında istifanın ardından güzel gelişmeler yaşandı ama Başkan Erdoğan bir açıklamada bulundu dün. Gerekirse acı reçeteler uygulayacağız dedi. Bakalım bu acı reçete nasıl bir sonuç getirecek? Umarız ekonomimiz için, ülkemiz için hayırlı bir sonuç getirir. Batı oyun dışı, yeni güç artık Türkiye. Azerbaycan'ın Karabağ'da kazandığı büyük zafer sonrasında dünya medyası Türkiye'nin rolünü ön plana çıkardı. Ermenistan'a taraf Fransa için Karabağ konusu Suriye ve Libya'dan sonra bir başka başarısızlık oldu. Bloomberg Erdoğan'ın zaferi dedi. Erdoğan için stratejik bir zafer. Fransa ve A B D'yi devre dışı bıraktı. Bölgedeki üstünlüğünü ise perçinledi. The Times sonuç kaçınılmazdı manşetini attı. Sonuç bölge siyasetinde rol oynama niyetini gösteren Türkiye'nin müdahalesinin ardından kaçınılmazdı. The Guardian nüfuzu artıyor dedi. Bölgenin jeopolitiği değişiyor. Hem Moskova hem Ankara, Kafkasya'da otoriteyi belirleyen ülkeler oldu. Dünya medyası zaferi bu şekilde değerlendirdi. Her zaman Azerbaycan'ın yanında olduk, olmaya da devam edecek. Türkiye her zaman rolünü önde götürdü, başrolde oldu Azerbaycan Karabağ konusunda. Türk SİHA'ları sihirli mermi. Amerikan dergisi Forbes Bayraktar T B iki'yi övdü. A B D ve İsrail SİHA'larından daha etkili. Sonuçta büyük payı var açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sık sık söylediği gibi artık eski Türkiye yok, artık yeni Türkiye var. Yeni üretimlerde bulunan, teknolojisini üreten, hatta dünya medyası tarafından bile övülen, artık övmek zorundalar ve övüyorlar paşa paşa bu şekilde haberlerini yapıyorlar. Böyle bir Türkiye var, bu yüzden gururlu ve mutluyuz. Aydınlık Gazetesi'nden manşetlerle devam ediyorum. Karabağ'da ateşkesi Türk-Rus Ortak Denetim Merkezi sağlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ortak Türk-Rus merkezi ile ilgili mutabakatın imzalandığını açıkladı. Doktor Mehmet Perinçek ateşkesle birlikte Batı ve Atlantik kampının Karabağ'da oyun dışı kaldığını söyledi. yüz yıl sonra aynı ders. Moskova'da Devlet Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olan Doktor Perinçek yüz yıl önce Batı destekli Taşnak Ermenistan'a karşı Türkiye, Rusya ve Azerbaycan'ın ortak zaferini hatırlattı. Bugün de Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa saf dışı bırakılarak bölgesel işbirliğiyle zaferin geldiğini vurgulayan Perinçek, Azerbaycan ordusunun zaferinde Türkiye'nin tam desteğinin rol oynadığını ifade etti. Rusya'nın tavrı etkili oldu. Rusya'nın Azerbaycan'ın ilerleyişine müdahale etmemesinde zaferde etkili olduğunu belirten Perinçek, Ermenistan'ın bu sonuçtan ders çıkarması gerektiğini söyledi. Perinçek, Ermenistan'ın çıkarı bölge ülkelerinin egemenliklerine saygı göstermekten ve onlarla iyi ilişkiler kurmaktan geçmektedir dedi. Umarız Ermenistan, Perinçek'in de ifade ettiği gibi sonuçtan ders çıkarır. Artık sivilleri vurmayı, bebekleri öldürmeyi, bebek katilliği yapmayı bırakır ve ahlaklı olmaya çalışır. Umuyoruz tabii. Mümkünse eğer böyle bir şey. Akay borcun altından kalkarız açıklamasında bulundu. Kayseri Şeker'in borç batağında olup olmadığını, FETÖ tartışmalarını Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay'a sorduk. Akay, iki nokta dört milyar borcun olduğu bir gerçek. Ama bu Kayseri Şeker'in altından kalkamayacağı bir borç içerisinde olduğu anlamına gelmiyor dedi. Akay, FETÖ iddialarının da takipsizlikle sonuçlandığını söyledi. Atatürk vura vura kovalardı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Biden'ın Türkiye'den ilk Kılıçdaroğlu'nu tebrik ettiğini hatırlatan Bahçeli, Bahçeli, Atatürk yerinden kalksa bunları okyanusun karşı kıyısına kadar vura vura kovalardı dedi. Devlet Bahçeli'den her zaman bu tarz açıklamalar geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı doğru muydu, etik miydi? Bence resmi sonuçları beklemesi gerekiyordu. Hemen orada bir meraklıymış gibi Biden'ın zaferini kutlaması bence hoş olmadı. Yani resmi bir şey geldiği zaman zaten diğer siyasi liderler de kutladı. Kendisi de aynı zamanda, aynı eş zamanda kutlamalıydı bence bu zaferi. Mehmetçiğe kurşun sıkan terör örgütü. A B D'nin terör örgütleri listesinden çıkardığı Doğu Türkistan İslam Hareketi bin dokuz yüz doksan iki bin on altı yılları arasında yüzlerce kişiyi katletti. Suriye'de Türk askerine kurşun sıkan örgütün ismi iki bin on dokuzda İstanbul'da Çinli bir kadının öldürülmesinde de geçti. Ne yazık ki İslam'ın adını terör örgütlerinin başına koyarak İslam'ı karalama, İslam'ı kötüleme propagandaları her geçen gün hızla devam ediyor ama halk nezdinde bunun bir karşılığı yok. Herkes İslam'ın aslında kelime anlamlarından birinin dahi barış olduğunu biliyor.
Bizler barış seven bir milletiz. Yurtta sulh, cihanda sulh diyen bir milletiz. İslam hiçbir zaman savaş, savaş dini olmadı. Savaşla adı dahi geçmedi ve geçirmeye çalışanlar da bunun cezasını ödeyeceklerdir. Bir Gün Gazetesi'nden manşetlere bakıyorum. Çağ atladık diyenlerin iki sınıflık fark itirafı geldi. Esas başarı bu ikiyüzlülük. Ülkede başarı hikayesi anlatan M E B, Dünya Bankası'ndan kredi alabilmek için eşitsizliği itiraf etti. Zengin ve yoksul öğrenciler arasında iki yıllık bir öğrenme farkı var. İç siyasette eğitimde başarı hikayesi anlatan hükümetin sıra Dünya Bankası'ndan kredi almaya gelince eşitsizliği kabul ettiği ortaya çıktı. M E B, E B A'nın geliştirilmesine ihtiyaç duyduğunu belirterek Mart'ta Dünya Bankası'na başvuru yaptı. Bir gün proje kapsamında M E B'in Ekim'de hazırladığı dosyaya ulaştı. Dosyada şu ifadeler yer aldı. Ülke içinde öğrenciler arasındaki uçurumun daha da fazla büyümemesi için mevcut uzaktan eğitim verimliliğinin geliştirilmesi gerekmektedir. Eğer ortada bir uçurum varsa öğrenciler arasında, zengin ve fakir öğrenciler arasında, bunda siyasetin hiç mi suçu yok, siyasilerin hiç mi payı yok demek istiyorum. İktidar bu konuda gerekli önlemleri almalı. Fakir öğrencilere demek ki yapılan destekler hala azınlıkta kaldı. Yoksullar okulu bırakacak. İtiraf gibi cümlelerin yer aldığı M E B dosyasında önlem alınmazsa düşük gelirli ailelerin çocuklarının okulu bırakacağı ve bir daha da dönmeyeceği kaydedildi. Dosyada şu tespite yer verildi. Türkiye'de sosyoekonomik gruplar arasında geniş bir öğrenme boşluğu var. En yoksul dilimdeki öğrenciler en varlıklı dilimdeki öğrencilerden daha az seksen yedi PISA puanı elde etti. Bu boşluklar pandemi nedeniyle okulların kapanmasına bağlı olarak artabilecek. Her zaman bir uçurum oldu ülkemizde zenginle fakir arasında. Son yıllarda da bu giderek arttı. Zengin daha da zengin, fakir daha da fakir oldu. Hal böyle olunca zengin çocukların zengin çocukların öğrenmesiyle fakir çocukların öğrenmesi, okuldaki başarısı tabii ki aynı olmayacak. Zengin çocuk bir şeye üzüldüğünde psikoloğa götürülürken bizim fakir çocuk bir şeye üzüldüğünde annesine babasına isyan etmeye kalktığında bir tokatla tekrar yerine oturtuluyorsa aradaki uçurum artmaya devam edecek. Bunda en başta siyasilerin suçu var. En başta bu eşitsizliği oluşturanların suçu var. Bunun artık önüne geçilmeli. Artık uçurum, aradaki uçurum fark kapanmalı.
Bir telefon bağlantımız var. World Media Yönetim Kurulu Başkanımız Yusuf Kutluca canlı yayın hattımızda. Merhaba Yusuf Bey.
Merhabalar değerli dostlar, merhabalar sevgili izleyiciler. Şu anda ben Temiz Çevre Mutlu Karaköprü e, sloganıyla çık, yola çıkmış Urfa Karaköprü'den sesleniyorum sizlere. E, ben hep şunu söylüyorum, e, eğer bir dostluk görmek istiyorsanız, tarih görmek istiyorsanız, e, dinler arası bir e, birleşkelik görmek istiyorsanız, yani üç dinin birleştiği bir yer görmek istiyorsanız, işte e, peygamberler diyarı görmek istiyorsanız, E, o zaman ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz sırt çantanızı, alıyorsunuz sevdiklerinizi doğru Urfa'ya geliyorsunuz sevgili seyirciler. Şu anda Karaköprü Belediyesi'nde Çevre Koruma Müdürlüğü'nün yanındayım. Yanında e, Sayın Müdürümüz Fatma Hanım var. Sizleri Fatma Hanım'a vereceğim. Size biraz Karaköprü'den bahsetsin isterim.
Memnun oluruz. Merhabalar Fatma Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Projelerinden bahsederseniz memnun oluruz projelerinizden.
Güneş ışığı vuruyorsa çok güzel.
Ay, evet, pardon bir saniye.
Bir saniye.
Evet.
Hatta siz yerinizi isterseniz yerinize daha iyi.
Aha, evet. Şöyle bence biraz daha iyi oldu.
Sanırım bağlantımızda bir sıkıntı var.
Biz Kara...
Bekliyoruz Fatma Hanım'ın tekrar bağlanmasını.
Evet.
Evet Fatma Hanım, buyurun.
Merhabalar ilk önce.
Merhabalar.
Türkiye'mizin Güneydoğu bölgesinin Şanlıurfa'da merhabalar herkese. Sesim geliyor mu?
Merhabalar.
Biz Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi olarak biraz çalışmalarımızdan bahsedeyim. Genelde burada yaptığımız çalışmalarla ilgili şeyde ambalaj atıkları olsun, geri dönüşümler olsun, kitaplarımız olsun, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Kırsal bölgelerimize gidiyoruz. Orada kadınlarımıza sağlıkla ilgili eğitimler veriyoruz.
Ne güzel geri dönüşüme karşı böyle projeler yürütmeniz ve kadınlara eğitim vermeniz de gerçekten takdire şayan.
Tabii ki özellikle mesela bayanlarımız kırsalımızda, bayanlarımızda hani sağlık konusunda verdiğimiz eğitimlerde kendilerini bilgilendirme açısından gerçekten de çok çok, çok faydaları oluyor. Bu hem beslenme konusunda olsun, hem kanser olarak olsun, hem hani her türlü şekilde korunmalar olsun, onunla ilgili çalışmalarımızda yönlendiriyoruz veya soru cevap şeklinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Genelde çalışmalarımız veya çocuklarımıza yönelik şeyler var. Mesela gidip kırsalda kitap dağıtıyoruz çocuklarımıza. Her türlü çalışmalarımızda işte bunlarla ilgili şeyler oluyor.
Kadınlara sağlık alanında eğitim veriyorsunuz. Aynı zamanda çocuklara eğitimde destek veriyorsunuz kitaplarla. Gerçekten çok güzel.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizlerle tanıştığımız için çok çok memnun olduk. Urfa'mıza hepinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sevgilerimizi gönderiyoruz buradan tüm Şanlıurfa'ya.
Evet, bizden, bizden de sevgiler. Çok teşekkür ederiz.
Kapatmayalım.
Evet.
Evet, e, değerli arkadaşlarım, e, bugün dediğim gibi, dediğim gibi Temiz Çevre e, Mutlu Karaköprü olarak e, yola çıkmışlar. Karaköprü Belediyesi'ndeyiz. Nasip olursa Karaköprü Belediyesi'nde de güzel işler yapacağız. Ben buna eminim. E, Fatma'nın çok güzel projeleri var. E, mesela engelli çocuklarımıza yönelik bir projesi var. Daha Fatma Hanım'ın haberi yok ama e, kendisine söylemedim. Ben buradan hemen e, şeyi vereyim. E, sizlerin aracılığıyla söyleyeyim. E, o engelli çocuklarımıza e, yeterli derecede e, tekerlekli sandalyeyi biz vereceğiz dernek olarak. Evet, bunda, buna şimdiden ben buradan e, müjdesini veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Değerli arkadaşlarım, sizlere yayınınıza tekrar başarılar diliyorum. E, yayınınız güzel. Az önce sabahki reytingi altı yüz elli bir bin. yüz elli bir bin reytinginiz. E, durmak yok, yola devam diyorum. Güzel çalışmalar diliyorum. İyi günler.
Teşekkür ederiz Yusuf Bey bağlandığınız için. Fatma Hanım'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu güzel projelerinden ötürü de kendilerini tekrardan kutlamak istiyoruz. Evet, gerçekten böyle iyilik hareketlerinin başlaması ve tüm dünyada, ülkemizde büyümesi dileğiyle özellikle engelli çocuklarımıza, vatandaşlarımıza yönelik projeler umarız ki artarak devam eder. Tekrar haberlerimizden devam ediyorum kaldığımız yerden. Evet, en son ekonomideki uçurumdan bahsediyorduk. Zenginin daha zengin, fakirin daha da fakir olması. Çocuklar arasında eğitimde bir uçurumun yaşanması. Ne yazık ki köyde, tarlada çalışan çocuk işçiyle kolejde okuyan zengin çocuğunun eğitiminin arasında tabii ki fark olacak, müthiş farklar. Ama çobanlık yapıp üniversite sınavında birinci olan çocuklarımız da var bizim. Gerçekten çok zeki çocuklarımız var köylerde yaşayan. Sadece onların elinden tutulması, onlara bir ışık, yol gösterilmesi gerekiyor. Bunu da ben devletimizden bekliyorum. Lütfen bu çocukları kaybetmeyelim. Bu çocuklar okulu bırakmak zorunda kalmasınlar, eğitimlerine ara vermek zorunda kalmasınlar. Onlar için ne gerekiyorsa hep beraber tüm Türkiye olarak yapalım diyorum ve sabah haberlerini yorumladığımız programımızın burada sonuna geldik. Hepimiz için eşit bir dünya, eşit bir ülke, eşit bir gelecek bekliyorum. Bunu diliyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.